Merhaba arkadaşlar. Bugün beş Ağustos Cumartesi saat on sekiz otuz üç. Son satış işlemlerimizden sonra gördüğünüz gibi iki bin üç yüz otuz altı T L kırk kuruş bir T L alım gücümüz var. Yani paramız borsada değil. Burada iki bin üç yüz otuz altı T L olduğu için bunu iki hisseye bölüştüreceğim. Onlarla ilgili birazdan bir alım videosu çekeceğim. Genel manada baktığımız zaman beş Ağustos gününün raporunda, yani dünkü dört Ağustos kapanışından sonra yine Papil yüzde on üç artıda, A K S G Y yüzde on bir artıda, baktığımızda Özerdem Plastik yüzde on iki, Tezol yüzde on, Intem yüzde on, Oyakçı yüzde on beş, Sayas yüzde on yedi ve Civene yüzde on üç. Pazartesi salı günleri bu saydığım hisselerde artış devam ederse yüzde yirmi beş otuz aralığına girdiği için bunlarla ilgili de satış düşünebiliriz. İyi günler dilerim.